Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ikinci Göktürk Devleti'ni işleyeceğiz. Hatırlarsanız birinci Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra kırk yıl süren bir esaret, Çin esaret dönemine maruz kalmıştı. Kutluk Kağan ve önderleri sayesinde bu esaret dönemi bitmiş ve Ulusal Egemenlik Savaşı'yla Kutluk Devleti yani ikinci Göktürk Devleti kurulmuştur. Bağdaştırabilirsiniz. Kutluk Kağan Kutluk Devleti'ni kurdu. Aynı zamanda diğer ismi de ikinci Göktürk Devleti'dir. Başkenti Ötüken'dir ve e, kuruluş tarihleri altı yüz seksen dört yedi yüz kırk dört yıllarıdır. E, bu devleti en büyük parlak en parlak dönemi Bilge Kağan döneminde yaşanmıştır. Devlet doğu ve batıdan yönetilirdi. Kutluk Kağan'ın ölümünden sonra doğu tarafı oğlu Bilge Kağan, diğer tarafı da Bilge Kağan'ın kardeşi Gültigin tutmuştur. Bilge Kağan devletin en parlak dönemini yaşatması e, kardeşi ve Veziri Tonyukuk sayesinde olmuştur. E, Veziri Tonyukuk büyük bir devlet adamıdır ve kurultayda önemli bir yere sahiptir. Kurultayı yeniden hatırlatayım. Kurultay şu andaki me- meclis gibi to- e, kararların toplu bir şekilde alındığı yere deniyordu. Bilge Kağan döneminde aynı zamanda Orhun abideleri yani Orhun yazıtları da yazılmıştır. Bunların üç tane büyüğü vardır. Üç tane büyüğün en büyüğü Bilge Kağan adına. E, ikincisi ise ikin, daha küçük, orta boylu olan e, kardeşi Kültigin adına. E, en küçüğü ise, tabii en küçük dediğime bakmayın, o da devasa bir şey. E, Veziri Tonyukuk'a e, verilmiştir. E, devlet Devletin e, en parlak dönemi Bilge Kağan'ın bit, bu de, döneminin bitmesiyle birlikte devlet çöküş dönemine başlamıştır ve kısa bir süre sonra çökmüştür arkadaşlar. E, bu devletin çöküşünde gerek Uygurlar gerekse Çinler büyük bir baskı uygulamıştır. Çünkü Uygurlar da Asya, Asya'da e, büyük bir hakimiyet kurmak istiyorlardı. Bu yüzden Çinlerle gerekse ittifak yaparak gerekse e, birlikte savaşarak e, Kutluk Devleti'ni yıktılar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. E, diğer dersimizde Uygur Devleti'ni işleyeceğiz. Bu Asya ilk Türk devletleri bittikten sonra ise daha kapsam e, konularımız daha kapsamlı olacağı için bir harita üzerinde, büyük bir dünya haritası üzerinde dersimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.